H C C'nin amiral gemisi H C C R P A on iki. Bu da onun da üstünde, onun da premium seviyesi R P A on iki karbon arkadaşlar. Gerçekten bir amiral gemisi. Çok sevilen bir model. Bu beyaz rengi daha önceden Türkiye'de yoktu. Kırmızısı ve düz sadece karbon rengi vardı. Beyaz rengi de geldi. Şöyle gösteriyorum size de. R P A on iki düşük profili, yan taraflarının slim olması, tuşlarının hep düşük profilli rüzgar kanallarında test edilmiş olması zaten spor genlerinden geliyor. Yani bu kask R P A on birlerde, onlarda MotoGP'de yarışıyordu arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Oralardan gelen bir teknolojisi var. Vizör kilidi, kutu içinden çıkan siyah vizörü, düşük ağırlığı, bakın medium beden bu bin üç yüz elli gram civarında, gerçekten yirmi iki sıfır altı bir kaska göre çok çok iyi. Double D çene bağlantısı, siyah vizörü söyledim zaten kutunun içinden çıkan, oldukça başarılı bir model. Yeni rengi de gerçekten çok sıra dışı duruyor. Bu renk yeni geldi. Diğer bedenlerinde bazı bedenler eksilmişti. Onları da tamamladık. Bu arada şunu da söyleyeyim. Avrupa fiyatıyla aynı satıyoruz. Yani H C C Europe'un sitesine girdiğiniz zaman orada ne görüyorsunuz? Euro kuyruğuyla çarpın. Bizim sitedeki fiyat aynı. O şekilde yurt dışından değil bizden rahatlıkla satın alabilirsiniz. Gelip deneyerek satın alabilirsiniz. Mağazamızda bütün bedenler, bütün renkler var. Gelemeyecek arkadaşlar için de motoruma nokta com'da yedi yirmi dört yayında.